Değerli Rumeli Televizyonu izleyicileri, reklamlardan sonra yine sizlerle birlikte Rumelitika programımıza devam ediyoruz. Değerli hocamız Profesör Doktor Mehmet Şükrü Güzel hocam. Buyurun tekrar.
Aslında ne yapabiliriz de kalmıştık.
Evet.
Yani altmış bin kişiyi ben vatandaşlıktan attım. Vatandaşlık aslında e, içsel bir meseledir dendiği vakit biz bunu Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin iki nokta yedinci maddesindeki domestic jurisdiction içsel hukuk hakkından dışarı çıkartıyoruz barış anlaşmaları ve garantör oldukları için İngiltere, İtalya, Fransa ve Japonya. Şimdi altmış bin kişinin vatandaşlıktan geri dönüşü nasıl olacak? Bir de tazminat alacaklar mı bunlar? E bu mekanizmalar var.
Evet.
Örnek davalar var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Sonuçta biz bunu geçmişe dönelik yapabilecek miyiz?
Evet, çok önemli bir soru.
Yapabiliriz. Yani keşke e, bulsanız da mesela İngiliz vatandaşı olmuş ve vatandaşlıktan atılmış bir Batı Trakya Türk'ü Yunanistan tarafından ya da Fransa'da ya da İtalya'da. Gitsin İngiltere, Fransa ve İtalya devletine dava etsin.
O zaman hocam buradan bir çağrı yapalım e, Rumeli Televizyonu üzerinden. E, Batı Trakya'da vatandaşlığını kaybetmiş olan e, İngiltere vatandaşı hali hazırda, Fransa vatandaşı, Japonya vatandaşı veya İngiltere, İtalya vatandaşı olan e, soydaşlarımız varsa bizimle de irtibata geçebilirler.
İtalya.
Bu konuda bir e, çalışma yapabiliriz. Onlara bir yol gösterebiliriz. Buradan bir çağrı yapalım.
İkinci nokta Universal Periodic Review olarak Sivil ve Politik Haklar Sözleşmesi'nin her dört yılda bir yenilenmesine müdahil olaraktan bunu sisteme sokabiliriz. Ama buradaki en önemli noktası ise Balkanlardaki Türklerin bir araya gelerekten, özellikle Batı Trakya Türklerinin yeknesak bir noktada baş başa gelmeleridir. Tabii bunu sabote edecek bir sürü insan vardır. Çünkü şöyle bir şey vardır.
Evet.
Yani Türkiye'de Türklerin, yabancı Türklerin, Türklerin hakkını savunduğunuz vakit sizi ırkçı falan diyorlar.
Bir anda faşist görüyorlar.
Faşist görüyorlar ama mesela Türkiye'de acaba İnsan Hakları Derneği var mı? Çünkü Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu'nun e, bir insan hakları savunucularının üzerine e, şeyi vardır, e, de, deklarasyonu vardır ama orada der ki insan hakları savunucularının da sorumlulukları vardır. Acaba Türkiye'deki insan haklarını savunanlar kendi sorumluluklarını yerine getiriyorlar mı, dile getiriyorlar mı gibi sorulara geldiğimizde aslında Türkiye'de de pek de insan hakları savunucularının olmadığını görüyorsunuz ve size ve bana saldıranların da dışsal bağlantılarına ya da desteklendikleri gruba baktıkları vakit aslında insan hakları savunucusu olmadıklarını görüyorsunuz. Nefret suçu kapsamına giriyor. Bugün P K K'ya terör örgütü olarak nitelendirmeyen her akademisyen nefret suçu işlemektedir.
Doğru söylüyorsun.
Ve ondan sonra da kendilerine barış akademisyenleri gibi sahte isimler vermektedir ve bunu düşünce özgürlüğüne getirilmektedir. Sivilleri öldüren insanlara meşruiyet veren her ideolojik hareket, düşünce nefret suçu kapsamına girmektedir.
Çok önemli bir bilgi daha vermiş oldunuz hocam burada.
Bu noktada da Yunanistan'da var olan gruplar da saldırdıkları vakit önce o gruplardan mesela P K K'nın terör örgütü olarak tanımlanmasını isteyin. Nasıl tanımlayamayacaklardır? Evet. O zaman da nefret suçlularını göreceksiniz. Ama bizim e, yapmamız gereken olay şu: biz hiç kimsenin keyfini, huzurunu kaçırmak istemiyoruz. Evet. Bu sadece kağıt üzerinde yapılan bir işlem. Ve altmış bin tane insanın haklarının kazanılması insani bir mücadele. E, biraz da tazminat alsalar, biz bundan para kazanmak peşinde değiliz. Ama adam başı yüz bin euro da tazminat alsalar, çektikleri acılar biraz nispeten e, dinse ne kadar güzel olur.
Evet. Doğru söylüyorsunuz hocam. Evet, bu konuda Rumeli Televizyonu izleyicileriyle birlikte bir e, çağrı daha yapmış olalım. Sizin de öncülüğünüzde. E, bu konuda bizimle irtibata geçebilirsiniz. Biz sizlere e, yol göstermek konusunda yardımcı olabiliriz. E, hocam siz tabii Birleşmiş Milletler'de dekolonizasyon çalışıyorsunuz aynı zamanda. Bu konuda da kitaplarınız var. İşte Myanmar'la ilgili bir e, kitabınız e, elimde şu anda. E, bir de evet, evet, takım adaları ile ilgili bir e, kitabınız da burada.
Chagos Takım Adaları davası.
Dekolonizasyon hocam kısaca bahsedip Kıbrıs konusuna da ben e, yavaş yavaş artık girmek istiyorum sizinle birlikte.
Getirmedim, kusura bakmayın, elimde kalmadı. Bir üçüncü dekolonizasyon kitabım da Batı Papua üzerine, Modus Vivendi Situation of West Papua, Aziz dostum Hawaii Krallığı Dışişleri Bakanı Leon Kailoesu ile beraber kaleme almıştım. Şimdi Kıbrıs meselesini konuşurken gülelim mi ağlayalım mı bilemiyorum, biraz trajikomik bir olay. Çünkü altmış yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi devlet tezi yanlış zemin üzerine oturur.
Evet, ezberleri bozmaya geldik bugün zaten. Ezberleri bozacağız inşallah. Buyurun hocam.
K K T C'de bağımsızlık bildirgesi de yanlış yazılmıştır. Ve yanlış yazılan K K T C bağımsızlık bildirgesini savunduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti, K K T C bağımsızlık bildirgesini bin dokuz yüz doksan bir yılında tak, e, taklit ederek e, tekrar kaleme alan Dağlık Karabağ Ermenilerinin bağımsızlık bildirgesini de savunuyor konumuna geldiği için dost ve kardeş Azerbaycan'a karşı Dağlık Karabağ Ermenilerinin bağımsızlığını şu an K K T C, Dışişleri Bakanlığı ve Türk Dışişleri Bakanlığı savunmaktadır.
Yani sanki savunuyormuş pozisyonuna gelmiş oluyoruz mecburen demek istiyorum.
Resmi devlet tezi. Resmi devlet tezimiz trajikomik hikaye bin dokuz yüz altmış dörtten bugüne kadar yanlıştır.
Evet.
K K T C bağımsızlık bildirgesi de yanlış yazılmıştır. Çünkü gönderme yaptığı Sivil ve Politik Haklar Sözleşmesi'nin birinci maddesindeki kendi kaderini tayin hakkı içsel kendi kaderini tayin hakkıdır. Şimdi ona gelmek istiyorum. Birleşmiş Milletler'de iki tane kendi kaderini tayin hakkı kavramı vardır. İçsel kendi kaderini tayin hakkı, dışsal kendi kaderini tayin hakkı.
Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin birinci ve elli beşinci maddesinde kendi kaderini tayin hakkı halklar için geçerli olarak söylense de o devletler şeklinde devlet olarak bir araya gelmiş haklar manasına geldiği için bağımsızlıkla ilgili alakalı bir şey değildir. Çünkü dekolonizasyondaki gelecekte kurulacak devletlerin de yolunu açmıştır. Şöyle bir şey var. Dekolonizasyon nedir? Yani demin de bahsetmiştim, Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam'da halkların eşitliğini, insanların eşitliğini Japonya önerdiği vakit Avrupa'daki devletler kabul etmemişti. Ondan sonra da Japonya'nın da işine geldi ya. İşte sömürgeleri vardı. Afrika'daki sömürgeleri vardı. Asya'daki sömürgeleri vardı. Ve dekolonizasyon tanımı din, dil, kültür ve ırk olarak ayrı olan bölgelerin Avrupalı devletler tarafından boşaltılması üzerinedir. Tuzlu su teorisi vardır. Yani arada deniz olması gerekiyor. Yani mesela Yeni Kaledonya. Ben Yeni Kaledonya'daki Kanaklara da danışmanlık yapıyorum. Orada da mesela çok ilginç. Yeni Kaledonya'daki demografik yapıyı Fransa Devleti ve Sosyalistler ve Komünist Partisi değiştirmeye çalışıyor. Orada Birleşmiş Milletler hukukunda yapılacak kendi kaderini tayin hakkı var. Fransız solcuları, o Türkiye'de vesaire vesaire diye konuşanlar ayrılıkçı hareket diyorlar. <laughs> yirmi bin kilometre uzaktaki Pasifik'teki bir adada ki Kanak insanları kendi devletini kurmak istediği vakit ayrılıkçı hareket konumuna sokuluyor ama ayrılıkçı hareket değiller. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin on birinci bölümündeki özel olmayan bölgelere ilişkin sözleşmede tarif edilen yetmiş üçüncü maddede bir tanım vardır. Bu tanım çerçevesinde de devletlerin dekolonizasyonla, yani koloni olan devletlerin koloni sahibi devletlerin inisiyatifine bırakılmış bir şekilde bağımsızlık kazanma hakları formüle edilmiştir. Ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun ve Güvenlik Konseyi'nin bir yaptırımı yoktur. Şimdi ben üç kitabımdan bahsederken Kıbrıs'a geldiğimizde bizim Kıbrıs'taki resmi devlet tezimiz tamamen yanlıştır. Çünkü Kıbrıs devletini sanki gökten zembille inmiş bir devlet olarak kabul etmişlerdir. Yanlış bir soru sormuşlardır. Tek bir soru K K T C'nin bağımsızlığının yolunu açacaktır Birleşmiş Milletler'de. O soru da şudur. K K T C'yi kim kurmuştur? Ben yıllardır bunun mücadelesini veriyorum.
Evet.
K K T C Dışişleri Bakanlığı benim bütün çalışmalarımı biliyor ve kendi halkına gerçekleri söylemiyor. Soru şu, K K T C devletini kim kurmuştur? bin dokuz yüz, pardon, e, soru şu, K K T C'nin bağımsızlığına yol açacak soru. bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kim kurmuştur? Bu soruya verilecek cevap K K T C'nin bağımsızlığını sağlayacaktır. Biz bugüne kadar hep yanlış söyledik. Ben bunu defalarca yazdım. Cumhurbaşkanlığına dilekçe de ilettim. Ee, yok. Bizim Dışişleri de Kıbrıs masası ya tembel ya da kendi bürokratlarının hatasını bürokratlar Cumhurbaşkanlığına iletmiyor. Yüce makama ya da Dışişleri Bakanı'na. Ama bir yerde de Türk Dışişleri'nin Kıbrıs masasında hata var. Şimdi tekrar geldiğimizde Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kim kurmuştur? Soru bu.
Kıbrıs Cumhuriyeti'ni biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, İngiltere, Yunanistan, Londra ve Zürih anlaşmalarıyla bir araya geldiler ee, ve bir anlaşmayı yaptılar. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurdular. Bunu dersen ayrılıkçı hareket olur K K T C. Kuramaz. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni senin kurma hakkın yok bir kez. Şimdi izninizle şu iki kitaptan bir şey bahsedeceğim. Ben bu kitapta Myanmar'da on beş milyon insanın vatandaşsızlık sorununu çözdüm. Çok basit bir şekilde. Burada da İngiltere'nin her zamanki gibi hiçbir şeyi unutmaz ama gelecek için başka politikalar vardır diye. Kıbrıs, Myanmar o zamanki Burma adıyla kolonizasyon hep farklı sistemlerde meydana geliyor. O dönemki iki tane lider geliyor. Nu Etli Anlaşması diye bir anlaşmayı bin dokuz yüz kırk yedi yılında imzalıyorlar. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında devreye giriyor. Ve deniyor ki bu anlaşma çerçevesinde ben herkesi vatandaş yapıyorum. bin dokuz yüz seksen iki yılında Myanmar <laughs> Vatandaşlık Kanunu değiştiriyor. Rohingyalılar meşhur mevzu ve diğerlerini vatandaşlıktan atıyor. Atamazsın, uluslararası sözleşme.
Evet, çok önemli bu bilgi de gerçekten.
Ve vatandaşlık sorununu çözüm Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Bu komik bir hikaye. Biraz da gülelim isterseniz. Çünkü bu Chagos takım adaları davası, Amerika Birleşik Devletleri'nin Hint Okyanusu'ndaki en büyük üssü Diego Garcia, Chagos takım adalarında. Her e, sistem farklıdır dediğimizde de burada da Mauritius Devleti ile İngiltere bir araya geliyor. Bir anlaşma imzalıyor. Lancaster House Undertakings diye. Ve orada da biraz diyor ki ya bana bu adaları vereceksin, Chagos takım adalarını, ya da sen bir daha göremezsin bağımsızlığı. Adamlardan bir şekilde alıyor bu takım adaları. Ve bunlar o, o, Uluslararası Adalet Divanı'na gittiler. <clears throat> Güleceğimiz konu şu, ben Mauritius Devleti'ne gittim, Cenevre Birleşmiş Milletler'de dedim ki sizin ya, resmi devlet teziniz yanlış. Kazan, kaybedeceksiniz dedim. Benim tezimi ciddiye almadılar. Benim tezim neydi? Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin yetmiş üçüncü maddesinin de ki tanımlanan kısımların bir e, sınır anlaşması şekline girdiği için kolonizatör devlet lehine değiştirilemez. Tezini kullanın dedim. Kullanmadılar. Sonra dediler ki biz davayı kazandık. Dedim ki siz kazanmadınız. Sonuna, sonsuza kadar kaybettiniz çünkü Uluslararası Adalet Divanı orayı yeni bir koloni olarak yarattı. Artık hiçbir güç yok. <clears throat> Orayı geri almanız için. Adamın ekmeğine yağ sürdünüz. Ekmeğine yağ sürdünüz kim? Amerika Birleşik Devletleri ve e, İngiltere. Ha, ideolojik bir şey değildi. Mauritius Devleti Diego Garcia'daki askeri üssü iptal etmeyecekti. Sadece kira alacaktı. Balıkçılık sahası olarak kullanacaktı. Ama orada da bir şey vardı. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kim kurdu? bin dokuz yüz altmış beş yılındaki Lancaster House Undertakings. Burada bir anlaşma var. Batı Papua örneğini verdiğimizde Batı Papua'da bin dokuz yüz altmış iki yılında o zaman e, Endonezya ile Hollanda arasında yapılan bir anlaşma var. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından onaylandı. Daha farklı bir sistem.
Kıbrıs'ta ise bakın bu Myanmar ve Chagos'ta, Mauritius'ta kolonizatör devlet bağımsızlık anlaşması yapıyor ama muhakkak bir anlaşma yapıyor. Ve e, Permanent Court of Arbitration'ın Lancaster House anlaşmaları için verdiği bir tanım var. O tanım da şu. Bu anlaşma yapıldığı vakit iç hukuk ama koloni devlet bağımsızlığını kazandığı vakit uluslararası hukuka giriyor, uluslararası anlaşma oluyor. O yüzden Myanmar'da vatandaşlık bir zorunluluk olarak çıkıyor. Bunun aynısını aldığınızda Batı Trakya'yı da ortaya koyuyorsunuz. Uluslararası bir anlaşma. Kimse değiştiremez. Ekonomik ve Sosyal Konseyi değiştiremez. Ve Kıbrıs'a geldiğimizde bin dokuz yüz elli dört yılında Yunanistan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gidiyor, başvuruyor. Diyor ki ya İngiltere bu Kıbrıs'ı <clears throat> bağımsızlığını vermiyor diyor. Tekme tokat bir şeyler oluyor. bin dokuz yüz elli sekiz yılında en son alınan bin iki yüz seksen yedi sayılı kararda da diyor ki bu meseleyi taraflar, bu arada Türkiye ve e, Taksim istiyor, Yunanistan ilhak istiyor, Enosis istiyor vesaire. Diyor ki taraflar bir araya gelsinler, bu işi çözsünler. <clears throat> Yetkilendirme. Parties kelimesini kullanıyor. Türkler şu an Kıbrıs Rum kesimi azınlıktır diyor. Aynı masaya geldi. Orada başka azınlıklar var, Maronitler var. Onlar masaya gelmedi. Ve demin bahsettiğim dışsal kendi kaderinin tayin hakkı burada.
Tanımış oluyor aslında Kıbrıs Türklerini, değil mi hocam? Hocam.
Kıbrıs Türklerinin dışsal kendi kaderinin tayin hakkı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun verdiği genel kurul kararındaki taraflar sebebiyle masaya oturdukları an Makarios ve e, Denktaş Fazıl Küçük e, tanınmış oluyor. bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Birleşmiş Milletler kurmuştur. Neye göre? yetmiş üçüncü maddedeki dekolonizasyon anlaşmasına göre. Neye göre? Uluslararası bir sözleşme Kıbrıs Anayasası.
Evet.
İç hukuk dahilinde değil, iç hukuk yetkisinde değil. Ne zaman ki Makarios on üç maddeyi değiştirmeye kalktığı vakit anayasanın değişmez maddeleriyle beraber ve Anayasa Mahkemesi'nin yabancı başkanı var, ben bu Anayasa Mahkemesi kararını tanımayacağım dediği vakit, hani Türkiye'de deniyordu ya bir kez anayasayı ihlal edersen bir şey olmaz. Türkiye'deki anayasa Türkiye'nin iç hukukudur. Ama dekolonizasyon konusundaki bu anayasa
Dış hukuka bağlı olmuş oluyor.
uluslararası sözleşme. Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'ne takip sizin bu burada iptal edeceğim maddeler. Ha. Burada ne ortaya giriyoruz? Çünkü sen kurucu unsuru azınlığa verdiğin vakit aslında ne yapıyorsun? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından dışsal kendi kaderini tayin hakkı tanınmış ve ortak bir devlette kullanmış olanları azınlık haline getiriyorsun. Tekrar tartışmalara geri dönelim. Tartışmalarda ne deniyordu? Türkler Taksim diyordu. Taksim nedir? Ayrı bir devlet kurma hakkı.
Evet.
Birleşmiş Milletler de bunu söylüyorlardı. Onun mücadelesini verdiler. Yunanlar ne diyordu? Başlangıç Enosis'te, ondan sonra bağımsız bir devlet. Ha dediler, ben bunları bir şekilde hallederim. Tank, top, tüfek. Ve zorunluluk doktrinini kullandılar. Uluslararası zorunluluk, zorunluluk doktriniyle e, Hiçbir şeyi yapamazlar. Şimdi e, buradaki e, televizyonda teknik detaylara girmek istemiyorum. Şimdi bin dokuz yüz seksen üç tarihindeki o K K T C bağımsızlık bildirgesinde gönderme yaptığı Sivil ve Politik Haklar Sözleşmesi'nin birinci maddesindeki kendi kaderini tayin hakkı ise dekolonizasyonla alakalı değil. Kişilerin kolektif de değil, individual kapasitede bireysel haklarını garantiye alan bir kendi kaderini tayin hakkı var. Dağlık Karabağ'da aynısını savunuyor. Ve sen bu bağımsızlık bildirgesini yanlış yazarsan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ben olsam ben de hayır derim. Çünkü dünyayı tehlikeye atıyorsun. Çünkü Birleşmiş Milletleri anladığınız vakitte aynı zamanda hegemonik istikrar teorisi çerçevesinde hareket etmeniz lazım. Birleşmiş Milletler beş yüz kırk bir sayılı kararında şu yazmıştır. E, <clears throat> iki kısım vardır e, Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu ve Güvenlik Konseyi'nin kararlarında. Bir giriş kısmında hukuki sebepler anlatılır. İşlevsel paragraflarda ise o hukuki sebeplerden kaynaklanan kararlar operatif, işlevsel paragrafta yazılır. İşlevsel paragrafta diyor ki ben K K T C'yi tanımıyorum. Yukarıdaki sebepler, yukarıdaki sebep ne? Bağımsızlık bildirgesi bin dokuz yüz altmış tarihli Kıbrıs Kuruluş Anlaşması ve garanti anlaşmalarını ihlal etmektedir. O yüzden de geçersizdir. Son derece doğru. Çünkü bağımsızlık bildirgesinde şunu yazsaydım,
Evet, çok önemli bir yere geliyoruz. Ne yazması gerekiyordu konusu.
ben bin iki yüz seksen yedi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararıyla dışsal kendi kaderime tayin hakkını bu devlette kullandım. bin dokuz yüz altmış Kurucu Anlaşması uluslararası sözleşmedir ve Rum tarafı ırkçı, rasist bir rejim olarak benim haklarımı elinden aldı, beni azınlık haline getirdi, benim devlet kurma hakkım vardır.
Bunu söylemiş olsaydı veyahut da şimdi bile söylese diyorsunuz siz.
Hiçbir hak kaybolmaz. <clears throat> Şimdi başka bir şey daha yazıyorum.
Evet. Peki şu anda bu böyle bir şey değişikliği olma ihtimali teknik anlamda var mı hocam? Yani teknik anlamda biz bunu oturduk değiştirebiliyoruz deme şansı oluyor mu?
Ya istediğin kadar kadar bağımsızlık bildirgesi verebilirsin. Mesela e, Kosova kararında bir devlet, devletin ismini unutmuştum e, adını da. Bağımsızlık bildirgesi mürek, e, beyaz kağıtın üzerindeki bir mürekkeptir. Sen bunu kabul edersin ya da kabul etmezsin. Kabul edersen mürekkep olmaktan çıkar, değerli bir evrak haline gelir.
Evet. Evet. Yani şu anda yenisini yazıp yenisini kabul edebiliriz demek istiyorsunuz esasında.
Yani düzeltme yapar, basın açıklaması yapar.
Evet.
Estopel diye bir kavram var. Cumhurbaşkanı çıkar bir açıklama yapar. <clears throat> Ya da gider Azerbaycan'a, K K T C'den birisi. Ya biz eşeklik ettik ama bizim bağımsızlık bildirgemizin sizin Dağlık Karabağ'la alakası yok. Bu, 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 bu der. Hoş geldiniz der. Dünyanın herhangi bir yerindeki bir devlet bin iki yüz seksen yedi sayılı karara göre ben K K T C'yi tanıyorum dediğinde otomatikman tanınmış olur. Zaten Birleşmiş Milletler Güvenlik Sayı Konseyi'nin beş yüz kırk bir sayılı kararı resmi evraktır. Diyor ki ben K K T C'yi tanımıyorum. Niye? bin dokuz yüz altmış Kuruluş Anlaşması'nı ihlal ediyor.
O tarihte o anlaşma var mı? Güney Kıbrıs Devleti için, Rum kesimi için biz yok hükmünde diyoruz. Ortada öyle bir
Peki hocam biz bin dokuz yüz altmıştaki o e, sözleşmeye dayanarak tekrar revize etsek bu bağımsızlık bildirgesini, bu sefer e, K K T C'nin e, yokluğuna doğru bir süreç evirmiş olmaz mıyız?
yok. Biz bunu söylediğimiz vakit yok olmaya giden bir süreci tersine çeviriyoruz. K K T C vardır. Sadece diyeceğiz ki biz yanlış yazdık. Bağımsızlık bildirgesini düzeltiyoruz. Ha, bu arada
Bu soruyu ne için sordum? İyice bir seyircilerimiz tarafından da anlaşılması gerekiyor diyor diye.
özellikle söylemem gerekiyor. Rahmetli Rauf Denktaş'la iletişimdeydim ben vefatından önce. Benim çalışmalarımı destekleyen tek insan K K T C'den kendisiydi.
Evet.
Ve bazen devlet büyüklerinin, buna sevgili Atatürk'te asker kurmay zekası, siyaset zekası ayrıdır. Ama iç politikadaki bir şey değil bu. Hukuk detayı. Çok önemli bir şey var. <clears throat> Şu an bunu söylediğiniz vakit ne oluyor? Doğu Akdeniz'deki Güney Kıbrıs Rum kesiminin Kıbrıs Cumhuriyeti adına yaptığı kıta sahanlığı ile ilgili tüm anlaşmalar hukuken geçersiz. Çünkü Türklerin kendi kaderini tayin hakkının var olduğunu söylediğiniz vakit Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun ilgili kararları var. O ilgili kararlar çerçevesinde de ekonomik hakları var. Aha, muğlak bir şey. Hukuken geçersiz. Ben e, geçen Ulusal Kanal'da programda da yaptığım çareyi tekrar yapıyorum. Bunun örnek alınmış kararları Batı Sahra için söz konusu. Polisario Cephesi'nin e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne açtığı ve Fas tarafından e, ihraç yapılan, buna balıklar da dahil, e, ihracatın engellenmesine ilişkin bununla ilgili İsrail için alınan kararlar var. İsrail'in işgal ettiği bölgelerde yetiştirilen domatesler Avrupa'ya satılamıyor. Kendisine ait toprak değil. Sen hangi parça e, Türkiye, hangi parça e, Türk Kıbrıs'ı, hangi parça Rum Kıbrıs'ı olduğu belirsiz bir bölgede yapılan bütün anlaşmalar hukuken geçersizdir. Çok daha önemli bir şey daha var. Bunu söylediğiniz vakit. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adadaki varlığını askeri işgal gücü olarak dile getirilmesi de söz konusu. Garanti ve ittifak anlaşmalarından kaynaklanan sebeplerle zaten bu söz e, askeri işgal gücü değil. Ama <clears throat> bugün garanti ve iptidal anlaşmaları iptal edilirse önce İngiltere'nin iki tane üssü kapatması gerekiyor ama daha önemlisi, Türk askeri adada hiçbir zaman askeri işgal gücü olarak kalmaz. Önemli nokta T M T'dir. Türk Mukavemet Teşkilatı. Kıbrıs Türklerinin devlet kurma hakkının ayrı bir ispatı da Türk Mukavemet Teşkilatı'nın vermiş olduğu silahlı mücadeledir. Yunanistan resmi devlet tezi iki unsurun üzerinedir. Bir, Türkler isyancıdır. İki, zorunluluk doktrini. Zorunluluk doktrini hukuki bir şey. Uluslararası anlaşmalarda zorunluluk doktrini uygulayamazsınız, onu çöpe atın. İki, isyancı mı? İsyancı nedir?
Yani ben elime silah alıp birini öldürdüğüm vakit, devlete karşı geldiğim vakit, üç beş kişi değil yani organize bir grup olduğum vakit isyancı oluyorum. Bunun çeşitli aşamaları var.
Birleşmiş Milletler'de böyle bir karar var diyorsunuz.
doksan dörde kadar Filistin Kurtuluş Örgütü örneği, adamlar çoluk çocuk demeden sivilleri katlediyorlardı. Ve Birleşmiş Milletler'de Ulusal Özgürlük, National Liberation Movement, ee, özgürlük savaşçısı, Freedom Fighter havasıyla geziyorlardı. Bizim P K K da buna dahil, bizim köyün. doksan dörtten sonra P K K fason terör örgütlerini kurmaya başladı. K K T C'nin varlığının garantörlüğünden bir tane en önemli göstergesi de demin de bahsettiğim Türk Mukavemet Teşkilatı'dır. Türk Mukavemet Teşkilatı şu an K K T C ordusunun temeli olarak da gözükmektedir. Türk Mukavemet Teşkilatı için şimdi bunu söylediğimiz vakit hemen kalkacak ve birileri diyecek ki onlar derin devletin adamı, bak derin devleti savunuyorlar. E O K ne? Karşılığı E O K. Yunan devleti bunu kurdu.
Evet.
E biz barışık bir Kıbrıs istiyoruz. Herkes barışık Kıbrıs istiyor da birileri birilerini öldürüyor. E O K niçin kurulmuştu? Enosis'i gerçekleştirmek için Yunan istihbaratının kurduğu bir örgüttü.
Evet.
Ama bir örgüt istihbaratla her zaman bir şey yapamazsın. Onda bir ruh, gönül olması lazım. Bir insanların olması lazım. Ve Türkler ne istediler? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda söylediklerinden itibaren, Türkiye Cumhuriyeti'nin vasıtasıyla ve başından itibaren kendilerine ait bağımsız bir devlet. Bu bağımsız devleti gerçekleştirmek için T M T kurulmadı. T M T faşist ırkçı E O K'nın saldırılarına karşı korunmak için kurulmuş bir Türk Mukavemet Teşkilatı'dır. Ve Türklerin hayatlarını korumak içindir. Ne oldu? bin dokuz yüz altmış yılında demin bahsetmiştim. National Liberation Movement'ların adam öldürmeleri serbestti. Çoluk çocuk katlediyorlardı. P K K da bu sebeple kendini özgürlük savaşçısı olarak hissettiği için kadın çocuk katliam yapıyordu. Ama hiçbir zaman dekolonizasyon hukukunda değildi. Ve bin dokuz yüz altmış <laughs> öncesinde elli dokuz anlaşmalarından sonra E O K'ya af getirildi. Hapisteki tutuklu E O K'lılar çıktı. Yani İngiliz askerini, polisini öldürenler de serbest bırakıldı.
Evet.
Türk Mukavemet Teşkilatı'nın içeride elemanları yoktu ama af getirildi. Bütün dosyalar kapatıldı. Yani E O K ile Yunan Kıbrıs Rum kesiminin E O K'sı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından tanındı. Hiçbir soruşturma açılmayaraktan. Türkiye'nin, Kıbrıs Türklerinin T M T'si de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından yasal ve meşru silah kullanma hakkına sahip örgüt olarak tanındı ve hiç kimse hapse atılmadı. Dikkat edin, National Liberation Movement bir adada iki devlet. Zaten buradaki sorun bu.
Evet.
Bir adada iki devletin kökeni zaten adada iki adet National Liberation Movement var. Ortak cumhuriyet kuruluyor. bin dokuz yüz altmış üçte Yunanlılar, tek, Rumlar tekrar saldırıya başladıkları vakit Türk Mukavemet Teşkilatı tekrar canlandı. Adam öldürdü, adam öldürdü.
Birleşmiş Milletler prosedürüne göre de adam öldürme hakkı var mıydı, yok muydu? Vardı.
Çünkü kendini savunuyordu.
Kendini savunuyordu ama ırkçı faşist bir rejime karşı savunuyordu.
Canını savunuyordu. Evet.
Türklerin dışsal kendi kaderini, tayinini, hakkını kendi elinden alan ırkçı faşist bir rejime karşı dışsal kendi kaderini tayin hakkı ve varlığı için mücadele etti. Burada ne devreye giriyor? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her türlü müdahale etme hakkı devreye giriyor. Buna askeri müdahale de dahil.
Evet.
Garanti ve ittifak anlaşmaları olmadan bile Türk ordusu oraya asker çıkartabilir. Amerikan askerleri Suriye'de ne arıyor? Irkçı rejime, rasist rejime karşı. Hey, bu Angola'da, Küba'da askerler ne yapıyordu? Yani evet. Bütün, bütün bunları kalktığınızda. Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki nokta dördüncü maddesi, sen bir ülkeye askeri müdahalede bulunaraktan topraklarında ayrı bir devlet kuramazsın yazar. Ama bir devlet e, uluslararası hukuktan kaynaklanan sözleşmelerini yerine getirmeyip eğer bir azınlığı yok etmeye kalkıyorsa, bu artık iki nokta dört olarak Birleşmiş Milletler Sözleşmesi kapsamında değildir. Diğer ilgili kararları vardır ve üst hukuk çerçevesinde Türk ordusunun adadaki varlığı garanti ve ittifak anlaşmalarına bağlı gerek kalmadan da söz konusudur ve meşrudur. Hiç kimse askeri işgal gücü diyemez. Önce faşist e, Rum devletinin tanımlanması gerekmektedir. Rumlar hala Türklere azınlık diyor.
Evet, kelime, kelime ve kavram oyunlarıyla yerlere
E, ve E O K'yı ulusal kurtuluş mücadelemdir benim diyor. Türklerin de T M T'si var. Ve sözün kısası, bir sürü şeyleri de aslında daha da uzun konuşabiliriz. Var olan teknik detaylar ayrı bir şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altmış yıldır resmi devlet tezi yanlıştır. K K T C bağımsızlık bildirgesi yanlış yazılmıştır. Yarın herhangi bir devlet, ben bin iki yüz seksen yedi sayılı bin dokuz yüz elli sekiz tarih Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararları kararı çerçevesinde taraf olan Kıbrıs Türk Devleti'nin, Kıbrıs Türklerinin devlet kurma hakkını tanıyorum dediği vakit zaten aslında K K T C'nin tanınmasının adımı atılmıştır. Çünkü öbürü de facto devlettir, de jure devlet değildir.
Evet.
Bunu aslında bir gün daha uzun konuşabilmeyi, özellikle T M T'nin getirdiği açılımları da dile getirmemiz gerekiyor. Ha, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın ve K K T C'de, Dışişlerinden hiç umudum yok da K K T C'deki aydınların ya da akademisyenlerin dünyaya vermeleri gereken bir mesaj vardır ya da sivil toplum kuruluşlarının. Deniz, kıta, deniz kıta sahanlığı ile ilgili tüm anlaşmalar Güney Kıbrıs Rum kesiminin yapmış olduğu ip geçersizdir.
Evet.
Bu aslında çok güzel bir fırsattır. Parayla da barış yapılabilir mi? Vallahi kıta sahanlığı anlaşmaları devreye girdiği vakit Avrupalıları görürsünüz. Ne güzel barış gelir. Ortada petrolü güzel paylaşıma soktuğunuz vakit biliyorlar ki bundan kaynaklanan sebeplerle hiçbir zaman doğalgaz ve petrol çıkmayacak. Biz bunu bir barış yoluna da açabiliriz.
Evet. Bu konuyu değerlendirebiliriz.
Ama irade sokaktaki Kıbrıs Türk'ünündür. Çünkü K K T C Dışişleri Bakanlığı yıllardır kendi halkına gerçekleri söylememektedir. İrade sokaktaki Kıbrıs Türk'ünündür. Umut ediyorum ki sokaktaki Kıbrıs Türk'ü de masaya yumruğunu falan vurur yani inşallah.
İnşallah hocam. Ee, bugün gerçekten ezberleri bozan bir e, program oldu. Sizin çok değerli bilgilerinizle birlikte Rumeli Televizyonu izleyicileri de aydınlanmış oldular aynı zamanda. Ee, güzel bir e, program gerçekleştirdik. Ben katılımınız için ve bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, programımızın sonuna geldik e, değerli Rumeli Televizyonu izleyicileri. Bir sonraki Rumelitika programımızda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın diyorum.